Herkese merhaba, All The Mods serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün artık dijital depolama işini halledeceğiz. Fakat daha öncesinde e, gidip benim biraz maden toplamam lazım. Madene geçmeden önce şu an görmüş olduğunuz gibi pik, elimdeki kazma darmadağın oldu. Bunu bir adım öteye götüreceğiz. Ya bir de bir adım öteye dediğimde e, baltayı, kazmayı ve küreyi bir arada buluşturacağız. Şu, onun için de bunu da ben e, şeyden, bunda kullandığımız şeyin adı neydi? Şuradan bakayım. Hatırlayamadım. Burada değil. Çok güzel. Şuradan bakayım. Crimson Iron Ore. Bunu Crimson Iron Ore'dan yapacağız. O yüzden Nether'a gittim. Nether'da biraz dolandım. Göreceğiniz gibi bunlar bir tane Netherite Scrap buldum. İki tane kılıç buldum. Hatta üç tane buldum. Üzerlerinde bunların enchantment'lar var. Bunları sökeriz. Ee, sökebiliyoruz. Ee, Unenchanter'dı sanırım adı. Hemen bakayım. Unenchant, The Enchant, Enchanter, Hı, Disenchanter. Bu Disenchanter'ı kullanarak üzerindekileri direkt sökebiliyoruz. Hatta istesek şu an bile yapabiliriz. Çok bir şey gerekiyor mu? bir, iki, üç, dört, beş tane gerekiyor. Bizim beş tane emerald'ımız var mı? Yok. Çok güzel, yapamıyoruz. Evet, ben yine açlıkla boğuşmaya başladım. Şu an beş tane yeşil elmam var. Onun dışında bir şeyim yok. Yine yedim. Ne var ne yoksa. Bu maden Nether'da dayak yiye yiye bitirdik hepsini. Neyse, şimdi hemen şunları eriteyim geleyim. Tam birazını erittim. on beş tane oldu. Daha da eriyor burada. Şimdi mavi boyadan hı, tamam. Gördüğünüz gibi on altı tane mavi boyam var. Daha önceden yaptığımız R G B arı sayesinde onu boyaya çevirip bu blueprint paper'ları yaptım. Bunlar Silent Gear'dan. Daha önceden şu tahtalarla, bu template board'lar, template board'larla yapıyorduk. Daha önce bununla yaptığımızda e, biliyorsunuz onun hmm, şeyini, çizimini harcıyordu. Blueprint'ini harcıyordu. Fakat bunlarla yaptığımız zaman şey olmuyor. Harcanmıyor. İstediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Şimdi bunlarla bir tane paksel yapacağız. Daha önceden dediğim gibi üçünü birden birleştiriyor. Oldukça kullanımı rahat oluyor. Yani burada en azından şunu ve şunu atıp sadece bu ikisiyle idare edebiliriz ki hatta bunları atalım. Şimdiden atalım. Ee, bunu yapmak için iki, dört, altı tane gerekiyor. iki tane de stick gerekiyor. iki tane stick'imizi alalım. Ve Paxel Blueprint'imiz hazır. Şimdi bir tane daha stick alalım. Stick'imizi koyalım. Bunu da koyalım.
Ve Crimson Iron Paxel'imiz hazır. Mining Speed'i sekiz. Mining Speed'i sekiz. Bu bir nokta bir, bu sıfır nokta dokuz. Birazcık hızı mı düştü? Ne oldu? Bakayım. Harvest Speed sekiz. Harvest Speed on. Hmm, biraz hızlı düştü. Biraz hızlı düştü ama atak damage'i dörtten altıya çıktı. Durability beş yüz altmış yedi, Durability dört yüz yirmi. En azından durability'si de birazcık arttı. Enchantability'si de düştü. Tamam. Böyle yapalım. Evet, yeni aletimiz hazır. Bunları kaldıralım. Bunu da bir yere buraya kaldıralım. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Bunu da koyalım. Şimdi bununla ben demir avına çıkacağım. Birazcık demir toplayayım. Sonra tekrar sizlerleyim. Evet, madenden geldim. Burada pişiyor gördüğünüz gibi demirlerimiz var. Bayağı bir talan ettim artık aşağıyı kıra kıra. En son artık tabii bu petekleri yemeye başladım. Bildiğiniz quartz yiyor sayılırım. Bundan quartz elde ediyorduk çünkü hani çok da iyi bir yemek değil. Hani yarım falan dolduruyor ama <laughs> elimde bunlar vardı. Bunları yemeye başladım. Bu yemek sorununu bir ara çözmem lazım. Şimdi demirlerimiz artık olduğuna göre bir şeye başlayabiliriz. Dijital depolamaya başlayabiliriz. Önce bir tane controller lazım. Önce bir controller'ımızı yapalım. dört tane quartz enriched iron gerekiyor. Quartz'ımız vardı. Nerede quartz'ımız var? Ver bir tane stack quartz'ımızı ver. Tamam. Şimdi buradan başlayalım. Hmm, silikon gerekiyordu. Silikon için quartz'ı yakıyorsunuz. Quartz'ı pişiriyorsunuz. Birazcık ihtiyacımız olacak. Buradan çok oldu. Yarısını pişirelim. Demiri buraya ekleyelim. Bunlar pişe dursun orada. Burada bunları pişe dursun. Tamam. Şimdi ihtiyacımız olan nelermiş bakalım. Advanced Processor gerekiyor. Bunun için silikon, redstone dust, diamond processing. Tamam, diamond'ımız da var. Biraz diamond yine buldum aşağıda demir arayacağım derken. on yedi tane de burada var. Hmm, pişiririz yine, acelesi yok. Daha bir önceki bölümde yaptığımız slime'ımızı alalım. İki tanesini alalım şimdilik, bir tane kalsın. Hatta bir tanesini alalım şimdilik hatta. Lazım lazım olur. Çok artık kolay, yapımımız kolay. Onda çok sıkıntı yok ama şimdilik sekiz tane yapalım. sekiz tanesi üçüne yeter diye umuyorum. Machine casing için Quartz Enriched Iron gerekiyor. Şimdi Quartz Enriched Iron'larımızı yapalım. Bu arada bu iki bin kırk sekiz oldu. Maksimum seviyeye ulaştı. Artık hani daha fazla cobble alamaz oldu artık kazmaktan. Şimdi bir tane daha Quartz Enriched Iron yapalım.
sekiz tane oldu. Machine frame. Ya illa stone mu gerekiyormuş? Cobblestone olmuyor mu? Ee, Weathered limestone kullanabilir miyiz? Bence kullanabiliriz. Kullanabiliyoruz. Çok güzel. Machine casing'imiz hazır. dört tane daha quartz enriched iron lazım. Şundan ben bir on altı tane yapayım. Silikonumuz hazır sayılır. Şimdi bundan var, bundan var. Redstone'umuzu da alalım üstümüze. Silikonumuz nerede? Silikonumuz burada. Tamam. Bunu yapalım. Bu pişecek. Bu pişecek. Bunu yaptık. Silikonumuz da var. Tamam. Bunun için gereken şey hazır. Bir tek pişirmesi kaldı. Şu an ama bunlar dolu. Bekle, onu o yüzden pişiririz birazdan. Bir tane de machine casing bana lazım. Bana machine casing lazımdı. Bakalım. Nerelere gittik ya? Grid gerekiyor. Grid için de machine casing. Şunu tutalım da. Bunun için de machine casing lazım. O yüzden iki tane daha bundan alalım. İki machine casing daha yapacağız. İki tane machine casing'imizi de yapalım. Üç tane machine casing'imiz oldu. Tamam. Hepsi için machine casing'imiz hazır. Bunun için de bir advanced processor daha gerekiyormuş. Bunun da advanced processor'ını yapalım. Buna advanced processor gerekiyor. Buna da advanced processor gerekiyormuş. Bunun için de bir tane advanced processor'ımızı yapalım. Üç tane advanced processor'ımız hazır. Grid için ne gerekiyor? Construction, Improved, Destruction. Tamam. Improved için altın gerekiyor. Altınımızı alalım hemen. Şey için ne gerekiyor ya? Destruction için nedir? Tamam. Nereye gittik? Heh, buradaydı bu. Şimdi Construction için glowstone gerekiyor. Glowstone'umuzu da alalım. Neredeydi gridimiz? Buradaydı. Quartz Iron falan improved. Improved, iki tane improved gerekiyor. Tamam. Artık şuna bitebilir mi? Bunu ver. Yeter. Bunları pişir. Bunu da buradan al, bunu koy. Çok fazla pişiriyorum diye bölmek için şey yapmadım. Yormadım kendimi. Bunu buraya bırakabiliriz. Diamond'la işimiz şu an yok galiba. Bunu da bırakabiliriz. Tamam. Pişti mi? Bir tanesi pişti. Öncelikle şu kontrollerimizi bir yapalım. Quartz içimiz ne ara bitti ya? Hı. Şimdi kontrollerimizi yaptık. Birincisi tamam. Bunu buradan kaldırabiliriz. Şimdi disk drive yapacağız. Disk drive için yine quartz lazım. sekiz, on iki tane daha yapalım. Advanced processor'ımızı alalım.
Chest gerekiyor. Şurada bir yerde bir tane chest'im vardı. Chest'te gaza geldim. Fazla fazla koydum. Şimdi disk drive'ımızı da yapalım. Disk drive'ımız da hazır. Bunu da kaldırabiliriz. Crafting grid için önce grid gerekiyor. Slime ball'u buradan kaldırabiliriz. Slime'ımızı yaptık. Neyimiz eksik şimdi? Her şeyimiz eksik. Construction core için basic gerekiyor. Basic'ten bir tane yaptık. Bundan bir tane daha, birkaç tane daha gerekecekti. Bunun için de gerekiyor bir. Bunlar için gerekiyor mu? Gerekmiyor. Bir tane daha lazım. Bir tane daha basic gerekecek. Bir tane daha basic'imizi yapalım. Tamam. Şimdi şunun iki tane basic'imizi pişirelim. Sonra iki tane de bunu pişirdik mi? Tamamdır. Daha fazla cam lazım. Üç tane cam gerekiyor. Camım var mı? Tabii ki de camım da yok. Üç tane cam gerekecek. Burada ne oluyor? Yeter ya. Nerede camımız? Hı, şuradan cam yapalım. Bunu da çıkar. Bunları bir böleyim ben. Hı, basic'lerimiz hazır. Şimdi bu basic'lerden bir tanesi construction, bir tanesi destruction. Tamam, bunlarımız da hazır. Şu iki tane de bunları yakalım. Crafting grid için başka bir şeye ihtiyacımız yok şu an. Neredeyse her şeyimiz hazır. Cam. Allah Allah, ben koyamamış mıyım bunu? Koydum zannediyorum. İlginç. Bir tek camımız kaldı geriye. Ondan sonra da bu işimiz hallolacak. Şimdi bu şey kurduk ama bize bir de disk lazım. bir K storage diske bakalım. bir K ile başlarız. Ne gerekiyor? dört tane bundan cam gerekiyor. Quartz şey. Güzel. Hatta dört K yapabilir miyiz hatta? Bence dört K yapabiliriz ya. üç tane bir K yapabilecek malzememiz var. Çok pahalı bir şeyler değilmiş. Bize cam lazım. Bunu ben komple cama çevireyim. Burada daha fazla kömür var. Hatta daha hızlı olsun diye şöyle yapalım. Şimdi gridimizi yapalım. Gridimiz hazır. Şeyimizi alalım. Achievement'ımızı alalım. Crafting gridimiz için crafting table lazım. Hı hı. Odunum nerede benim odunum? Oktan yapalım direkt. Crafting table'ımızı da yaptık. Hop, tamamdır. Bütün sistemimiz hazır. Şimdi bu sistemi ben odayı ortalamayı seviyorum ama bu odaya da ortalanacak gibi değil şu an. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Hmm. Şimdilik bir yere koyayım diyeceğim. Şimdilik nereye koyayım? Köşeye koyayım diyeceğim şimdilik. Köşeye de koymak istemiyorum. Şuraya mı, buraya mı? Bunları da kırasım yok ki. Neyse, değiştiririz yerini ya. Şimdilik böyle koydum. Ama kontrolü ben üste koyacağım. Alta diski koyacağım. Disk.
Crafting grid ve controller. Tamam, şu an bu sistem hazır. Sadece elektriğe ihtiyacı var. Bir tane dynamo yapabiliriz. Dynamo çok pahalı bir şey değildi. Dynamo'yu yazabilirsek tabii ki. Link Dynamo için ne gerekiyordu? Biraz gold, biraz iron, biraz şey. Tamam, iron'ımız vardı. Var. Biraz da gold aldık. Tamam. Bir tane daha dynamo yapalım. Dışarıdaki dynamo dışarı. Allah'ım, bir tane de şeyden lazım. Nugget'tan. Şimdi bunu yapalım. Hop. Bunu yapalım. Hop. Daha ne istiyor? İki tane stone gerekiyor. Nerede bizim o Weathered Limestone? Çok, çok işime yaradı ya. Cobble'ı pişirmiş iki saat uğraşmıyoruz en azından. Ya very wrench yapacağım. Ben bunu şeyle uğraşmak istemiyorum. Zırt pırt yok, doğru tuttu mu tutmadı mı vesaire ıvır zıvır. Wooden wrench. Wooden wrench, right button blocks to rotate. Bunu yapabilirim. Rotate simple blocks. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Wood gerekiyor. Siteğimizi alalım. Wood'um vardı benim şimdi. Bir tane Cypress'ım burada var. İki Cypress'ım burada var. Hep dağınık işte. Hep fazla fazla yer kaplıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Bunu yapalım. Bir tane taş. Allah'ım taş. Ciğerim soldu taştan. Abi. Ay ay gözüm. Bir de iki tane şey istiyor. Taş istiyor. Bu iki aşağıya ekleyelim. O taş pişecek. Yapacak bir şey yok. Şunu döndürür diye umut ediyorum. Ee, otuz iki tane de buna koyalım. Şimdi koymayalım. Şimdi halledelim, öyle koyalım. Tamam. Şunu ver bana bakayım. Döndürecek mi? Döndürdü. Helal be sana. Koyalım. Hmm. Controller niye yanıp sönüyor? Hmm. Tamamdır. Bir şey koyabiliyor muyum? Şu an için koyamıyorum. Çünkü aşağıda diskimiz yok. Disk yapmamız lazım. Diskimizi de yapalım ama. Neyimiz eksikti? Glass'ımız eksikti bir tek. Glass'ımızı da yapmış. Glass'ımız vardı. Pardon. Ha, bunu da craft'ımıza geçelim. Kaç tane yapabiliyorum? beş tane yapabiliyormuşum. O zaman hemen üç tane yapayım. Ee, bunun bir K'lıktansa dört K'lıktan başlayalım. Hazır yapabiliyorsak dört K'dan başlayalım. Bunu birleştirmek için ha, ben gerekiyormuş. Hmm, silikon bitti. <laughs> Çok da yapamıyormuşuz. Şunu kır. Bunu buraya koy. Bunu pişir. Bunu ver. Bunu da buraya koy. Bunu da pişir.
Bunu da pişirelim. Bize dört tane lazım şu an için. iki oldu. O pişe dursun. Buna güzel bir yer bulsak yatalım neyse bu arada. Ona güzel bir yer bulmamız lazım. Bu şekilde olmaz. Benim hoşuma gitmedi böyle. Ama onu nasıl yapacağız? Bir tane küçük bir yer yapsa. Allah. Tamam tamam. Tamam tamam çıkmadım. Kapının önüne pusu kurmuş resmen. Bunlar pişmiştir artık. beş ondan beş bundan. Tamam. Şimdi bir K'lık değil dört K'lıktan. Ay. Bundan ay. Bir tane bundan yapmamız gerekecek. Şu inventory işi de bir düzelsin, rahatlayacağım. Gerçekten neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Aramaktan C yani bulamıyorum da aradığım şeyi. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum falan. Bir an önce bunu o yüzden halletmem benim için de iyi olacak. dört taneyi yapalım. Sen git yeter. De geçen demin de böyle yapmıştım. Yetmemişti. <laughs> Umarım bu sefer sıkıntı çıkmaz. Nether Quartz'umuz da azaldı bayağı. Neyse zaten Nether Quartz'un çoğunu bu iş için geç, e, gerekeceğinden dolayı topladık. bir K, dört K, on altı K kreative kadar gidiyor. Kreatif sonsuz değil. Ne kadar da iki nokta bir milyar item alıyor. Ki zaten bundan yap iki nokta bir milyar item bulana kadar da sürmez. Hani zaten oraya gelene kadar bin yirmi dört K, dört bin doksan altı K, on altı K, on altı bin K. Bunu o zaman on altı milyon yapıyor. altmış beş milyon, iki yüz altmış iki milyon, bin milyon, o zaman bir milyar yapıyor bu. bir milyardan sonra infinite var. Hmm. Kreatif farklı. Infinite iki nokta bir milyardı. Kreatifi craftlayamıyorsunuz sanırım. Evet, bir crafting resipisi yok. Şimdi bu da bittiğine göre artık şu işi bitirelim. Allah'ım bitirelim şu işi. dört K. iki tane Quartz Enriched Iron. Allah'ım. İşim bitti sandım bununla. Bir tane, iki tane aldım. Neyse. Bunu artık <laughs> sonunda ya. Sonunda. Disk nerede? Hah, disk burada. Diski de koyduk. Açtık. Attık. Oh, rahatladım. Rahatladım. Burada crafting muhabbeti de var. Direkt her seferinde al git mal git uğraşmaya gerek yok. Şimdi ben burada ne var ne yok hepsini bunun içine salacağım. Ben bunun içine hepsini at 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 at. Oh, at at. At bunu at. At at. Ne bulursan at. Ne bulursan at. Bu, bu zaten boştu. Şunu atalım.
At at at. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bir şey lazım olduğu zaman artık atıyorum. Demirim lazım oldu. Iron. Hop iron burada. yirmi dört tane iron ingot. Şükürler olsun ya. Şükür. Nasıl rahatladım var ya, anlatamam. Hı, zaten magnetten dolayı hepsi benimle beraber geliyor. Buradan böyle hop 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 hop. Attık gitti. Ama şey varmış be yerde de. At at bitmedi. Heh. Sonunda hallettik mi? Tamamdır. Artık dijital depolamamız hazır. Bütün o chestler, ıvır zıvırların hepsi bir taneye doldu. Bakayım. Oo. <laughs> üç bin altı yüz seksen dokuz tane item yapmış. Bu arada e, bunlar da şeydeki gibi. Modun adı neydi? Applied Energistics, Energistics'teki gibi tek başına saymıyor. İçeriye koyduğunuz toplam eşya, item başına sayıyor. Yani işte diğerinde yanlış hatırlamıyorsam yüz stack, bin stack civarında alıyordu. Yani item çeşidine göre alıyordu. Mesela bu bir item çeşidi, bu bir item çeşidi olarak sayıyordu. iki sayıyordu ama bunda mesela bu yirmi bir, bu yirmi iki, işte kaç taneyse ona göre hepsini tek tek sayıyor özel olarak. Bireysel olarak sayıyor. üç bin altı yüz seksen dokuz tane de item'ımız varmış içeride. Şimdi buna biz, ben bir iki tane daha eklerim. Biraz bunu arttırırız çünkü lazım olacak daha yer. Bundan sonra dört K'dan işte dört K'nın üstü kaçmış? on altı, altmış dört, altmış dörtten sonra iki yüz elli altı vesaire vesaire diye. Aynen altmış dörtten sonra iki yüz elli altı geliyor. Bu şekilde gidiyor. İsterseniz bunların renklerini de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Sadece bir boyayla beraber craftlamanız yeterli. Mesela işte blue, brown. Bunu alıyorsunuz, brown'la boyuyorsunuz. İşte cyan'la, light grey ile vesaire. Ama ben kendi orijinal rengini seviyorum. Belki ileride değiştiririz ama şu an için bence yeterli. Bu arada bu ne kadar güç yiyor? Bakayım. beş R F Energy Production kaç? yüz beş F E. Tamam. Tik başına beş yiyormuş. Bu bizi biraz götürür. Ben aslında kömürü bunun içinde tutmayıp birazcık kömürü kenara koysam fena olmaz. Acil durum acil durum olur. Bir anda enerjimiz biter. on tane kömürü ben şuraya şunların yanına bırakayım. Bir şey olursa içine koyarız. Ondan sonra bir de itemlere ulaşamama sorunu yaşamayalım. Evet, artık sanal işimizi de halle- Ey maşallah, te oradan buraya item çekti üstüme. Bunu hallettiğimize göre ben birazcık artık şu arı işine biraz daha önem vermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bunlardan ham madde üretimi oldukça rahat oluyor. Şu an bile bakın o kadar uğraşırken işte yirmi iki tane boya, bu kristaller altmış dört yirmi iki, şurada bir stack'ten fazla şey var. Hatta bunun bir tanesi kaç ediyordu?
iki ediyor. Hatta yani burada nereden baksanız üç stack'lik hemen hemen şey var. Quartz var mesela. Biz hiçbir şey yapmazken kendi kendine burada oluştu. Bunun o yüzden ben işte etrafta dolaşıp dolaşıp diğer çeşitlerinden, doğada bulunabilenlerden bulmak istiyorum. Ee, onları buldukça zaten sizlere de gösteririm yakalarken. Daha önce ikinci bölümde yapmıştım bu arı moduna ilk baktığımız zaman. Evet, arıları bir sonraki bölüme bırakmaya karar verdim. Bir sonraki bölüm ilgileniriz onlarla. Çünkü bundan bir önceki video biraz uzun olmuştu. Gerçi iki bölüm birden olarak yayınladım onu sizlere ama uzun tutmak istemiyorum. Çok fazla hani bir yerden sonra izlemesi de zor olmasın diye. O yüzden e, çok az bir yemek problemini çözüp e, daha sonra bölümü bitireceğim. Şimdi yemek problemini çözmek için bana bir tane emerald'ımız gerekiyor. Bir tane emerald'ımızı alalım. Bu arada hani oldukça kolay ve doyuran bir yemek olduğu için ben bunu kullanmıştım yine bu modun içerisinde uğraşırken. Yine aynı şeyi kullanmak istiyorum ben onun. O yüzden meyvenin adı neydi? Yazabilirseydim bir de fruit. Ee, ne fruit'ti? Ne fruit'ti? Pe peş Passion fruit. Passion fruit smoothie bu. Bunu yapması oldukça kolay. Snowball, passion fruit ve mixing bowl ile yapılıyor. Mixing bowl zaten ucuz yapması. Ama tabii onun için önce şu olayı da daha tam çözememişler. Şimdi şu search box modu e, synchronized two way yapalım. Daha sonra display'i değil, size'ı. Heh, bunu küçültünce burası normale dönüyor. O yüzden küçük kullanacağım. Normalde daha büyük kullanırdım ama bu aşağıya kayıyor falan. Benim hoşuma gitmiyor çok fazla. Şimdi bunu yapabilmek için özellikle Red Wool'a ihtiyacımız var. Wool'umuz var. O yüzden buradan değil. Şundan hemen üç tane alalım. Kırmızı yapalım oradan kendimize. Gerçi onunla da uğraşmamıza gerek yoktu. Ee, popi, pop, pop, popilerimiz vardı bizim. Popilerimiz var aynen ama neyse kalsın. Red dye. Bu şekilde red dye'ımızı yaptık. Wool'umuzu alalım hemen. Bunu boyayalım. Bundan yedi <laughs> tane varmış. Kullanmışız. Tamam. Şimdi marketimizi yapalım. Marketimizi yaptık. Marketi, marketi, marketi buraya koyacağım. Hop geldi arkadaş. Passion, Passion fruit sapling'imizi alalım.
Hı. Bunu ben gözümün önüne bir yere ekmek istiyorum. Şuraya ekebilirim. Şimdi burada zaten bir sürü bone meal'ımız vardı. Bone meal'ımızı da alalım. Şimdi bunu büyüttükten sonrası kolay. Büyür müsün? Hı, tamam. Hı, bu şekilde olmuyor. Bunu sağ böyle mi alsam? Hı. Oo. Çok güzel. on altı tane oldu. Zaten kardan geçilmiyor etraf. Bir sürü şeyimiz var. Neydi onun adı? Karımız var. Her yere kar yağıyor. Şunu bu tarafa alalım. Tamam, şimdi bunu yapacağız. Bunun için plank yok. Plank. Plank. Ay niye buraya yarattıysam plank log. Git bakayım. Birazcık plank yapalım. Artık istediğimiz kadar yapabiliriz. Bu arada aman ha. Onu unuttum ben, daha onunla ilgilenmedik tabi. Tamam, mixing bowl'umuzu da yaptık. Buraya atabiliriz. Bu snowball kullanıyor. Çok güzel. Passion fruit'imizi de atalım. Hop. on altı tane burada passion fruit smoothie'miz oldu. Bayağı da kaç dolduruyor? on bir hunger, yirmi altı saturation'ı var. Elmanın kaç? dörde iki nokta sekiz. Yani hani aradaki fark bayağı iyi ki artık aç kalmayız. Bunu gözümüzün önüne de diktik. Buradan toplar toplar. Buradan artık toplar toplar şeyini yaparız. Bir tane emerald'a mal oldu bu ama olsun, pişman değilim. Bu arada bunlar da gördüğünüz gibi dediğim gibi çok uzağa gidiyor. Size bahsettiğim işte bunlar uzaya uzaya gidiyor ama biraz tabii artık bunları toplayayım ben çünkü lazım oluyor. Alalım. Oh, çok güzel. Evet, şu an için bunlar kalsın. Ben bunları sonra kameranın dışında hallederim. Bence bu bölüm yeter. Yemek problemimizi çözdük. Ee, kendimize paksel yaptık. Artık dijital depolamaya geçtik. Sonunda o etraftaki bir sürü ıvır zıvır kalktı. Bence güzel bir bölüm oldu. Verimli bir bölüm oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.